İşte aradığım yer. Ucuz, kaliteli, tertemiz. 50 TL'ye tıraş olacağım. Oh be!
Beyefendi hoş geldiniz. Buyurun.
Hayırlı işler. Vallahi çok berber gezdim ama sizin gibi vicdanlısını görmedim. Hem ucuz hem profesyonel.
Ne demek abicim? Hoş geldiniz. Buyurun. Abim şunu bir çıkartalım.
Estağfurullah.
Yakışıklı abim benim, karizma abim benim. Abim saç mı sakal mı, bıyık mı ense mi, burun mu ağda mı yoksa full paket mi?
Full paket olsun abi.
Tamam.
Ben bu dertten ölürsem melhem olma yarama. Hele hele yar yar gülende, gülende yar gülende, aklımı baştan aldı.
Abicim, yakışıklı abim, kral abim, saatler olsun. Aslan abim benim be.
Çok güzel oldu ya. Maşallahınız var. İsim neydi?
Tolga.
Ellerine sağlık Tolga Usta ya.
Hayırlı olsun abicim, ne demek, bir kuaförün yapabileceği her şeyi yaptık. Full paket bizden kaçmaz.
Buyurun. Ya lütfen. Bu da içimden geldi. Çok teşekkür ederim.
Bu ne abicim ya? Sen yanlış okudun herhalde. Full paket 500 lira.
Nasıl yani? Camda 50 TL yazıyor.
Abicim evet 50 TL yazıyor ama siz alttaki yazıyı okumadınız. Full paket 500 lira. Size sakalınızı almadık. Siz 400 verin yeterli.
He? 400 mü?
Abicim detayları okumak önemli. Küçüğünü de büyüğünü de. Buyur abicim.
Allah'tan don alacak param vardı. Onu da sen aldın. Donsuz kaldım. Ulan bir de Arife tarif gerekmez derlermiş. Demek ki gerekiyormuş.
Yine bekleriz abicim. Full paketle tamamen hizmetinizdeyiz. Full paket.
Ulan 50 TL için girdik. Donsuz kaldık. Ucuz etin yanisi neymiş?